Reyna, Reyna dink. Nice.
Duman atıyorum.
otuz vurmuşum kanka buna. Sarı arkası. Helal lan. Bekle bekle. Biri sarı, biri solda.
Bir düşman kaldı.
Helal, soldaydı, oyun oradaydı. Arkada arkada.
B K, B K.
Make me half, make me half, make half. Cover, cover, cover.
Helal lan sana. Oğlum sen klası çok iyi oynuyorsun lan. Helal lan.
İleriyi tarıyorum. Dolduruyorum.
Care elbow.
Nice man.
Lan şu oku kırsana Sova.
Adam yanında olabilir. Helal.
E S'li bir tanesi.
Kanka niye benim...
Bir düşman kaldı.
Lurk oynuyordur o. Lurk'e dikkat. İzle
Eyvallah. Çok iyi çaldım be.
Yazık.
Nefes ettim, nefes ettim zaten.
Oy. Solda.
Ananı sikeyim.
Nefes ettim. Joystick'te de şey var. Helal lan sana. Odin aldı. doksan vurdum Reis'e. Lamba. Sıfırından.
Bitti gitti.
Helal helal, çok iyi.
Reis doksan vurdum beyler. Lambaydı. Diyeceğim şimdi ya. Benim sen Heaven, heaven, heaven üstü, heaven üstü, heaven üstü.
Bir düşman kaldı.
Can alsana kanka.
Ee, yorumları benden yedi iki. Bir tane e, balkon var. Araba geliyor. Yorum atladı aşağı saç.
Kayıt iki, kayıt iki, iki tane.
O öldü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Yoru arkada. Jet arkanda kanka.
Gördüm kanka. Ne amına koyayım ya. Helal lan.
Lan gelmiş gelmiş aşağıda frenin önünde.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ben. Oğlum çekmiş.
Nice.
Amına koyayım kaç kaç kaç.
Nice. Kaçır silahı.
Bence bu hileyi fırladı ya.
Duman indi.
Window gözükmüyor. Oynar mı?
Düşman yerde. Ha şöyle ya.
Helal. İçte site.
Birim ne yapıyorsun kanka? A uzun var deyip adamı da vurmuyorsun.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Helal sana lan.
Bombalar.
Biri öldü. Senin için.
Yok bir düşman kaldı.
Helal lan.
Ne yaptın kanka, o vuruş neydi öyle? Önünü koru yeter ona.
Burası. Burada bir tane.
Helal be. Mükemmelsiniz.
Ne büyük.
Hayır tamam. Ne size?
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Ya.
Helal lan.
Silah
Lan lazım kanka.
Bir düşman kaldı.
Sarı sarı sarı.
Evet.
Omen şeyde smoke çek.
Güle güle. Otur.
Bir düşman
Site var, backside.
Yürü git.
Niye ben öldüm ki amına koyayım arada? Window.
Dibine.
Double door var.
Solda solda benim.
Biri double door.
Gri arkasında bak.
Bir düşman kaldı.
Gri arkası gri arkası.
Side. Uzun uzun. Uzun sağda.
Tek biri birden.
Helal. Ghost var lan.
Şimdi
Duman indi.
Elim ıslak ya.
Jetimiz A F K.
Güzel kanka, elim ıslak.
Böyle ilerler. Dibine.
Başlasın diğer önüne geç.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
Bunu görmedim.
Dolduruyorum.
Helal.
Dolduruyorum. Size lazım mı? Çanta yolda.
Işığa gömül.
Ya tamam kanka, erkek hissettir derken sen işte diyor ya, bazı kadınlarda böyle yani fazla siklemiyor.
Gözlerini
Ben anlamıyorum. Böyle ufak bağırma çağırma.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.